Selam. Yeni gelenler için ben Karen. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır beni takip edenler bilir. Ben genelde sade renk tırnaklardan hoşlanıyorum. Taşlı, tuşlu vesaire desenler mesenler çok fazla kullanmıyorum. Ama sizlerden gelen D M'ler sonrasında gönderdiğiniz fotoğraflardan anladığım kadarıyla bencillik etmeyip biraz nail art içerikleri de hazırlamam gerekiyor. Geçen hafta bununla ilgili bir başlangıç yaptık zaten. üç D mermer görünümlü jel protez tırnak hazırladık. Zaten o videoda da söylemiştim. Plastik sarma yöntemiyle yapılabilecek farklı kombinasyonları da göstereceğimi. Bu hafta da yine plastik sarma yöntemiyle bir kombinasyon yapacağız. Genelde makyajlarda da çok fazla tercih ettiğimiz bronz ton kullanacağım. Ama siz bu uygulamanın aynısını kendi istediğiniz renklerle değiştirerek farklı kombinasyonlar yapabilirsiniz. Tabii bu yaptığınız farklı kombinasyonları benimle paylaşmayı da unutmayın. Tırnağın hazırlık aşamasını bu videoda göstermeyeceğim. Daha önceki videolarımda zaten görmüştünüz. Görmeyenler için şuraya herhangi bir videomu bırakırım. Oradan destek alabilirsiniz. Bu videoda bu aşamayı atlıyorum ve direkt uygulamaya başlıyorum.
I'll keep you all summer and after fall. I'll keep.
İlk olarak primer ve sonrasında base coat uyguluyorum. Tırnak yan duvarına ya da kütüküle ürün gelirse fırçayla temizliyorum. Şablon kullanacağım. Şablonun ortasındaki parçayı alıp serbest uç bölümünün arka kısmına gelecek şekilde yapıştırıyorum. Ayırıp tırnak serbest ucun devamına aşağı ya da yukarı doğru değil, tam dümdüz ve birleşim kısmı ucu ucuna gelecek şekilde parmağa yapıştırıyorum. Sarmak için Milk White Jel kullanacağım ve bunu altı numara jel fırçasıyla uygulayacağım. Balerin stili istiyorum. Bunun için dolum şeklini bu şekilde yapıyorum. Dolumum bitince streç filmden kestiğim bu parçayı jelin üzerine bastırmadan örtüyorum. Ürünü kütüküle ve tırnak yan duvarına kaydırmadan dikkatlice istediğim oranda şekiller verdikten sonra iki dakika U V led lambada kurumaya bırakıyorum. Kuruyan tırnağın üzerindeki streci çekerek çıkarıyorum. Ayna tozumun markası da linki de olmadığı için göstermiyorum. Ben bronz renk kullandım. Siz sevdiğiniz farklı bir renk ayna tozu kullanabilirsiniz. Ürünü uygulamak için far fırçası kullandım bu kez. Rahat uygulama sağlıyor, tavsiye ederim. Şimdi üzeri için malzeme hazırlayacağım. Bunun için Clear jelinden bir miktar paletime alıyorum. Muzur sıfır bir numaralı beyaz ojeden de bir damla içine ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Paletimi kenara alıyorum. Bu karışımı tırnağın üzerine uyguluyorum.
Yeniden U V led lambada iki dakika kurumaya bırakıyorum. U V'den çıkan tırnağı alkolleyip siliyorum. Önce kağıt törpüyle serbest yan kenarlarını açıp tam balerin görünümü için şekil veriyorum. Sıra geldi tırnak üst yüzeyinin şeklini vermeye. İlk olarak dip kısmını sıfırlayarak başlıyorum. Daha sonra tüm tırnak üst yüzeyini düzeltiyorum. Süpürüp alkolle silerek tozlarından arındırıyorum. Son olarak top coat uygulayarak işlemi bitiriyorum. Görmek istediğiniz farklı kombinasyonlar ya da farklı yöntemlerle yapılan farklı dizaynlar varsa bunları D M veya yorum yoluyla bana iletebilirsiniz. Birlikte inceler ve nasıl yapıldıklarını öğreniriz. Bu uygulamayı ve videoyu da beğendiyseniz beğene tıklayın ki beğendiğinizi anlayayım ve daha fazla bu tarz içerikler hazırlayabileyim. İlk kez kanalıma geliyorsanız abone olmayı ve daha sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize de çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kestik.